Ben ismim Burak, soy ismim Türkan. Torna C N C işiyle uğraşıyorum. İstanbul Bağcılar'da oturuyorum. Ee, memleketim Ordu, Fatsa. Ameliyat olmayı daha önceden beri düşünüyordum ama bir türlü cesaret yapamıyordum, cesaret edemiyordum. Daha doğrusu iyi bir doktor, iyi bir e, hastane, iyi bir yer araştırıp da öyle bir cesaret etmeyi kalk istedim. Ama en sonunda benim akrabam burada hocamıza ameliyat olmuştu. E, bacanağım. Onun vesilesiyle tanıdım ve internette, Instagram'da önce takip ettim bayağı bir uzun süre. Yani başarılarını gördükçe kendimde bir güven hissettim. Güven hissettikçe e, ameliyata bir adım daha yaklaştım. Dolayısıyla en sonunda memlekete buraya gelmeyi planladım. Hocamıza bir konuşma imkanı sağladık. O da sağ olsun cesaretlendirdi. Artı bir de ilgi alakasından dolayı gönlüm rahat bir şekilde ameliyata girdim. Bu konuda da hocamıza teşekkür ederim. Ameliyata şu konuda karar verdim. Ee, çoğu zaman e, diyet yaptım, yaptım ama belli bir kilo indikten sonra geri kilo aldım sürekli. En son bir on kilo alınca e, ameliyata karar verdim. Ama tabii ki bu işlerde e, ameliyata karar vermekten ziyade iyi bir doktor, iyi bir e, başarılı bir doktor bulup da başarılı bir hastanede e, ameliyat olmayı düşün. Yani önemli olan kısmı orası. Ameliyat sürecinde önce geldim e, buraya, orada İstanbul'dan gelmeden önce randevu aldım. E, belli bir tarihte hocamızın asistanıyla görüştük. O da bize tarihi verdi. Biz de doğru direkten e, geldik hocamızla görüşmeye. Hocamız da e, insana o güveni verdiği için bir sohbet, e, tahlil sonuçlarıma falan bakıp e, belli bir karar verdikten sonra bize beni gerçekten e, rahatlatıp gönül rahatlığıyla ameliyat olabilirsin, senin için bir sıkıntı yok. Hani e, bunu başarabilirsin, bu zor bir şey değil diye söylediğinden dolayı ben onunla güveni, hocamızdaki güveni zaten aldım. Yani e, hocamıza güvenmeseydim zaten hani hocam işte ben biraz ertelemek istiyorum derdim. E, öyle kalırdı. Yani İstanbul'a dönerdim ya da hocamızdan güven almasaydım. Dolayısıyla e, hocamız o güveni verdiği için ve ilgisiyle, alakasıyla, takibiyle e, ki her sabah, her öğlen falan gelir hala ameliyat olduğum halde bile e, nasılsın, iyi misin diye sorar. Gerçi yanındaki asistanlar olsun, yardımcılar olsun, onlar da öyle aynı şekilde. İlgi alaka yani ameliyat olana kadar değil, ameliyat olduktan sonra da e, has safhada. Yani onun haricinde hocamızın başarılarını bildiğim için e, güvendim. Hocamıza da Allah razı olsun. Çok ilgilendi, çok e, yardımcı oldu. Dolayısıyla o yüzden ameliyatımızı rahat bir şekilde atlattık. Hemen iki saat sonra ameliyattan üç saat sonra kalkıp yürüyebildim. O da narkozun etkisi geçtikten sonra yani. E, yürüme konusunda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ha, tabii ki mideniz ağrabiliyor, ağrıyor daha doğrusu. Çünkü Kolay bir ameliyat değil, kesiliyor, ne bileyim işte dikiliyor falan filan. Ee, kolay olmadığından dolayı ağrı yapabiliyor ama o kadar böyle acayip, yani ben işte yandım Allah kalkamıyorum, işte çok kötüyüm, böyle çığlık atacak kadar ağrısı yok. Hani normal bir ağrı, yani o kadar da insan dayanması dayanır yani, dayanması zorunda yani. Dolayısıyla sağ olsun yine ağrı kesici veriyorlar, e, serum takıyorlar, ilgi alaka gösteriyorlar. Her türlü yanında hemşire olsun, hemşire hanımlar olsun. Ee, onun haricinde de şu an bir, birinci gün olacak aşağı yukarı. Gerçi ameliyata onda girdim. Bugün saat dokuz buçuk falan herhalde. Ameliyata daha girmemiş oluyorum. Daha bir gün olmadı. Rahat rahat yürüyebiliyorum. Rahat rahat e, gezebiliyorum. Sadece ani hareketlerden kaçınıyorum. Ani hareketler yapmadığım sürece e, her şeyimiz, her şey serbest. E, yürüyüş yapabiliyorum. Bir sıkıntı yaşayamıyorum. Dışarıda gezebiliyorum. Mesela yani koridorda falan olsun. Dışarıda çıkabiliyorum. Hocamız o konuda da çıkıp gezebilirsin dedi. Yani ameliyat öyle korkulacak gibi değil. Eğer ameliyat olmak isteyenler ve bu kilo problemi yaşayanlar mutlaka hiç beklemeden e, bu sağlıktan hiçbir şeyden önemli olmayabilir. Hiçbir şeyden önemli değil bu e, sağlık işi. Dolayısıyla bir an önce ameliyata karar verip e, zaten eğer hocamıza yolunuz düşerse, ki zaten o güveni aldıktan sonra bu korkunuz, endişeniz, hiçbir şeyiniz kalmayacak. Zaten bir kez konuşmanız yeterli hocam. Zaten e, internette izlerken de videolarını falan bakarken de zaten o güveni almıştım ben. Bir de yüz yüze görüp o güveni almak istedim. İlgi ve alakasından dolayı bizi vallahi ne bileyim yani bebek gibi bakıyor sağ olsun. Yani gelip ilgi gösteriyor, Allah razı olsun. Yani öyle ameliyat oldum bitti değil. Yani her gün, günde iki kere üç kere gelir sorar. Gerçi yardımcıları da aynı şekilde nasılsın der, iyi misiniz der, sıkıntınız var mı, bir isteğiniz var mı, bir yeriniz ağrıyor mu? Mesela bir yerim ağrıdığı zaman hemen bir ilaç yapalım diyorlar. Mesela e, o konuda da sıkıntı yaşamıyoruz, problem yaşamıyoruz. Yani hastanemiz gerçekten, hastanede çalışanlar da olsun hepsi iyi. Dolayısıyla e, güvenerek gelip hocamıza da danışıp, yani ameliyat olmak şart değil. Gelip danışabilirsiniz. Hocam ne yapabiliriz? Bir sıkıntım var, bir derdim var, bu konuyla alakalı nasıl işin içinden çıkabilirim diyebilirsiniz. Yani zaten o hocanızın, hocamızın güveni, verdiği güven zaten size ameliyat konusunda daha rahatlatır muhtemelen. Ama en azından bir konuşup da bir fikir alışverişi de yapabilirsiniz. Hocam illa ameliyat olacağım diye diyenleri almıyor hocamız. Yani e, kapıdan geçenlere bile mesela hocam bir sıkıntım var dediğinde hocamız illa size yani git muayene aç gel ben seni muayene edeyim demiyor. Hocam benim annem de rahatsızdı mesela. Hemen hocam sen hani bu ilaçları kullanmalısın, şu tahlillerine bakayım falan filan, o konuda da ilgi gösteriyor. Ha, başkası olsaydı derdi ki muayene aç gel öyle bakayım sana derdi ama yani ilgi alakasından dolayı. Ameliyat olduğumda bitti de işte ben eskisi gibi kalıp yiyip devam edeyim değil. Tabii ki diyetisyenlerimiz var burada.
Daha şimdiden bize ne yiyeceğimizi, ne yapacağımızı, nasıl içeceğimi, nasıl ne kadar alacağımı, ne kadar tüketeceğimi falan filan şu an şu dakikadan itibaren e, bilgilendiriyorlar. Şu an şu dakikadan itibaren başlıyorlar. Zaten bir haftalık sonraki süreçte ya ufak tefek katı şeyleri geçerken de aynı şekil isterseniz uzakta da olabilirsiniz. Aynı şekilde telefonla da e, görüntülü arayarak da ilgi ve alakalarını gösteriyorlar. Ne bileyim işte ben uzaktayım ama işte oraya gelirsem bir daha kontrole gelmem diye demenize gerek yok. Orada tahlillerini gönderip tahlil olup gönderebiliyorsunuz. Hocam burada inceliyor mesela. Aynı aynı şekil e, sizin kilo vermenizi takip edebiliyor. E, ne yediğinizi, ne içtiğinizi hala takip edebiliyorlar. Yani e, teknoloji artık o kadar gelişti ki yani telefon kadar uzaktasınız. Dolayısıyla hani oradan geldim, buradan geldim, hocam işte nasıl muayeneye gelirim, işte nasıl kontrole gelirim gibi tedir te, şey, tereddütlerde bulunmayın. Çünkü zaten e, bir telefon kadar uzakta hocamız. Yani istediğiniz zaman da arayıp ulaşabiliyorsunuz aynı şekilde. O yüzden hocamız da sağ olsun ilgili bu konuda. Her zaman da soruyor. Yani yani uzakta olsanız bile yardımcı olabilir. Vallahi Erkan Hoca ve ekibine çok teşekkür ederim. Yani benim kardeşleri gibi gördüler. Yani böyle hani doktor, hasta şey değil. Hani öyle bir aramızda samimiyet başka bir yani ab, abla kardeş gibi ya da abi kardeş gibiyiz. Beni kardeşleri gibi sevdiler. Hala ilgi alaka gösterirler. Ee, sürekli takiptelerdir. Sürekli gelirler odamıza. Sürekli yani nasılsın diye sorarlar. Bir şeye ihtiyacın var mı diye sorarlar. Zaten ekibimiz geniş olduğundan dolayı mesela e, geniş bir ekibe sahipler sağ olsunlar. Hepsi zaten gelince yani her saat başı biri gelmiş oluyor mesela ama Allah bin kere razı olsun hepsinden. Bu ilgi alakalarından dolayı da çok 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 teşekkür ederim. Ve yani ameliyat öncesi olsun, ameliyat sonrası olsun her türlü desteklerini verdikleri için de ve ben şu an tedirgin olmayacak şekilde ameliyata girdim ve şu an çok kendimi iyi hissediyorum. Kendimi güvende hissediyorum. En önemli olan şey güvende olmak. Güvende hissediyorum kendimi. Dolayısıyla hepsi hepsinden bir Allah bin kere razı olsun. Hocamıza en başta, o arkadaşlarımız olsun. Ee, yani çok ilgi alakalar oldukları için de buradan teşekkür ederim onlara. Onun haricinde de hocamıza yine tekrardan teşekkür ederim. Ee, hastanemiz olsun, hastanemizde de hemşireler olsun çok ilgili ve alakalılar. Yani e, tam tamına başarı başarıyı kovalamış. Yani e, bütün hepsi birbirini tamamlamış bir şekilde. Yani yani çok rahat güvende olabileceğiniz bir ortamda yani. Bütün hepsi başarılı doktorlarımız, hemşirelerimiz, doktorumuzun asistanları, yardımcıları falan e, işin ehli ve bilgili oldukları için güvenle buraya gelip hocamıza görüşüp e, ameliyat ya da başka bir yöntemleri konuşabilirsiniz. Benim bu kadar diyeceğim. Sizin soracağınız var mı? Ben teşekkür ederim tekrardan.